Var mı? Değil mi? Bilinen, anlatılan bu. Egzersizin süresini arttıkça da biz yakıtın daha yüksek bir yüzdesini yağdan kullanıyoruz. Bu da bilinen bir gerçek ve daha uzun süre egzersiz yapabilmenin yolu tabii ki şiddeti düşürmekten geçer. Çünkü egzersiz şiddeti ve süresi ters orantılıdır. Siz çok yüksek şiddetli bir aktiviteyi uzun süre yapamazsınız. Sprint koşusuyla maraton koşusu arasındaki fark. Şimdi yüksek şiddet bir aktivitede biz daha yüksek oranda karbonhidrat yakıp daha düşük oranda yağ yaksak bile vücudumuzun enerji dengesi o kadar muntazam ve bir ucu ucuna oturmuş güzel bir sistem ki vücut günün geri kalan zamanında karbonhidrat harcamalarını kısıp yağ harcamasını arttırıyor. Benzer şekilde siz düşük şiddet bir aktivite ve daha bir nebze daha uzun süre bir aktivite yaptığınız zaman karbonhidratı daha az, egzersiz esnasında karbonhidratı daha az, yağı daha çok yüzdesel olarak kullanıyorsunuz. Ancak günün geri kalan zamanında bu kez yağ kullanımınız bir miktar düşerken karbonhidrat kullanımınız bir miktar artıyor. Özel metabolik aktiviteler, metabolik hassas ayarlar ile. Neden? Olay dönüp dolaşıp nihayetinde 24 saat sonundaki net enerji dengesine bakmakta. Dolayısıyla yağ yakma idmanı ya da yağ yakım zonu ya da yağ yakmak için kardiyo yapmak mantığı baştan çöp bir mantık. Sizin hangi egzersizi, hangi aktiviteyi yapmış olduğunuzun 24 saat sonrasındaki yağ dengenize, yani net vücut yağ kaybına çok büyük bir etkisi yok. Olay enerjik denge, gün boyu giren kaloriler ve gün boyu çıkan kaloriler. Biz gün boyu 24 saat aktivite yapmayacağımıza göre aktivite bizim günümüzün yüzde kaçını kapsıyor? O gün yapıyorsak o da tabii. Egzersiz 1 saat değil mi? Cebin içerisinde geçireceğimiz. Dolayısıyla bizim asıl net enerjik dengedeki günlük toplam enerji harcamamız ve enerji girdimiz arasındaki denge önemli. O nedenle egzersiz yolu ile yağ kaybetmeye çabalamak çok büyük bir akıntıya karşı kürek çekmektir. Başka bir şey değil.